Şöyle kıyın aşağı. Aslında buradan da atabiliriz ha. Böyle atacağım buradan ya. Ne diyorsunuz, atayım mı? Saat altı buçuk, altı buçukta kalktık. Sizin başarınızda çevredeki herkes rahatsız olur. Başarı dediğim gibi osuruk gibidir. Sadece sahibi rahatsız olmaz. Diğer kalan çevrenizdeki bütün herkes rahatsız olur. Bu video başaracağız.
Yine söylüyorum, kazanacaksınız. Kazanmak için uğraşacaksınız.
Demagojiyi bırak, gel buraya. Şimdi nereye gidelim? Biz şuradan çıkacağız. Bak şuradan şöyle gezerek gideceğiz, tamam mı? Videomu da buraya kadar izlediysen yoruma osuruk yaz. Şuradan gideceğiz. Gel bakalım Rafık. Kazamız mübarek olsun. Bu taraftan akacağız. Saat altı buçuk. Sabahın altı buçuğunda kalktık. Deli pompaladı bizi. Ava gidiyoruz. Şöyle bir silahımız var, Ranger diye. Bu kurtlar tarzı, kurt tarzı hayvanlar. Şurada da ördekler gidiyor. Ay neyse, ördekle işimiz yok. Biz küçük avla işimiz yok. Büyük av. Biz öyle fasulyesini oynamak.
Fasulyesini oynamam ha. Dayı geldi bizi sikti git demek yok.
Gideceğiz. Büyük avlar peşine düşeceğiz. Bak bu ne? Ayı. Ananı sikeyim. Topu ya sen de. Korkuttu. Burada ne var? Burada bir şey, rank, renk geyiği diyorlar. Renk geyiği mi? Renk geyiği mi ne var burada? Aha. İz mi vardı? Yok. Az önce takıldı kameramıza da. Aha. Hoppa. Bir seviye. Bir tabancamızı test edek şurada. Ya Allah kalbine. Bismillah. Hayırlı olsun. O ne lan? Ayı burada parçalamış. Hayvanı gömmüş. Nerede o geyik? Ama buna bu silahla atmayacaktık. Magnum vardı. Magnum'la atacaktık. Bu düşürmeyebilir. Niye bu silahla attık? Yok. Bu düşürmez. Bu silah düşürmez bunu. Çık. Bu silah düşürmez de. Baksana Malta nereye gitmiş zaten. Burada bir şey. Aha. Ayı. Kaç metre? yüz yirmi metre. Buna şu silahla atacağım. Bak şimdi tek atacak. Bak bak kalçasından şöyle bir şöyle nefesimizi toplayak. Topladık. Nefes al. Kalçasına. Bas. Bir daha bas. Hadi bakalım hayırlısı. Yandım anam diye bağırdı. Yandım anam diye bağırdı ama bakalım. Yanlış mı gerçekten? Rafık. Ne düşünüyorsun bu konuda? Buna bir şeyler var gibi. Bu silah iyi. Bu silah düşürür. Vurdu mu boğayı devirir. Şimdi bakacağız.
Bakacağız.
Ee, silah daha iyiymiş. Burada bir yerde attık. Buraya koklayayım. Aynen. Dışkı taze. Dışkı taze. Yeni işemiş. Yok vallahi. Rafık gel koklayalım şunu gel. Gel de bacağına gelmiş herhalde. Büyük ihtimal düşmez bu ya. Düşmeyebilir. Ve düşmez herhalde. Burada kalçasından da çaktık da bir ihtimal. Kalçadan yediği için aha. Aha.
Dayı altı seviye. Ondan atanı. Rafık boş ver onu, gel. Gel Rafık boş ver, gel gel gel. Bak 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 şurada altı seviye bir ayı var, gel. Ya amına koyduğumun iti gelsene. Gel diyoruz, çağırıyoruz. Gel. altı seviye bir ayı. Bunlar aile. Bak şu çocukları, şu ikisi, şu çocukları. O altı seviye babasıydı. Bir tane de anası var. Şöyle şuradan yaklaşak. Bak burada da rengeyikleri var. Noel Baba'nın bindiği geyikler var ya. O geyiklerden. A bir seviye bir ayık. O bunlar nasıl oğlum? Ayılarla geyikler yan yana duruyor. Vejeteryan mı bu geyik? Geyik diyorum ayı. Bak şurada altı seviye bir ayı var. Nerede o? Böyle kameralarımıza bir dahili, bir geli bir gidiyor amına. Nerede o? Hah. dört seviye. O altı seviye ayıyı alırsak baba bizik. Koklayayım. Oh yeni.
İğrendiğin an bu işi yapma. Koku diye bir şey yok.
Yeni dışkı bu. Çok da sakin. O ne lan? Lan dikildi öyle. Bu altı seviye ayı var. Gözüm onda. İnşallah bizi fark etmez. Onu cukkaya atacağız. Nerede bu ayı? Siz de ördekler pompalayacağım da. Saldırabilir. Onlar da bizi pompalayabilir her an. Hiç belli olmaz. dört seviye. Bunlar bir aile. altı seviye ayımız burada. Böyle çömelim, ağır ağır gidelim ki çok ses çıkarıp hayvanları ürkütmeyelim. Bak şu karı, şu çocuk, şu da çocuk. Şu çocuk zaten minor, küçük, önemsiz diyor. Şu çocuk, şu büyük oğulları, şu anaları. Şuradaki altı seviye var. O şu an kadrajda değil, o da babaları. Bunlar bir aile. Hemen tesisi koydum. Şimdi şuradan usul usul yaklaşacağız. Aha şurada da dilki var bak. Dilkiyi siktir et. altı seviye bir ayı, yüz otuz metre biraz daha yaklaşacağız. Zaten sabitler şu an. Rafık. Çök oğlum. Yat bebeğim. Yat. Çenileme, kaçırırsan ben öttürürüm. Şöyle yaklaşak, şöyle sağdan sağdan tamam mı? Şu kıynaşak. Sağdan sağdan şöyle kıynaşak. Aslında buradan da atabiliriz ha. Böyle sağdan atacağım buradan ya. Ne diyorsunuz, atayım mı? Şuradan çakacağım ya. Ciğerine çalışacağım. Bismillahirrahmanirrahim. O düştü. Onun affı yok. Bir tane yeter. Gerek yok fazlasına. Fazlası zulüm olur. Allah bakayım dürbünümüzü. Ne bereketli ya. Ne hayvanlar çıkmaya başladı önümüze. Bakayım. Aa, düştü düştü düştü. Babayla zor yarışırlar. Hayırdır oğlum? Bahçede gördüm bahçıvan mı sandın? Malı devirdik usta. Malı devirdik. İnşallah ileride evlatları bizden intikam almaz.
Size bu arada ayı deyince bir ayı hikayesi anlatayım. Bir tane avcı ava gitmiş, karşısına ayı çıkmış. Ayı çıkınca karşısına mermiye tak basıyor, ıskalıyor ayıyı. Ayı bunu düdüklüyor, pompalıyor. Sonra bu adam gidiyor gururuna yediremiyor. Tamam mı? Gururuna yediremiyor adam. Diyor ki ben bu ayıyı vuracağım. Beni pompaladı bu ayı diyor. Bu arada bakın ciğerden yemiş mermiyi bak. Acık daha şeyle yaklaşsak, şuradan atsak kalbi de şey yapacağız. Silver elli iki altmış bak altmış yirmi beş. Ne yapıyor? yirmi beş otuz beş kırk beş elli beş altmış beş yetmiş beş seksen beş. Yani ne oluyor? altmış elli beş puan da alsak gold. Neyse Allah bereket versin. Neyse ayı bunu pompalıyor, gönderiyor bu avcıyı. Bu gurur yapıyor. Tamam mı? Diyor ki ben bu ayıyı vuracağım diyor. Bu beni pompaladı diyor. Namusumu kirletti diyor. Silahı gidiyor bir daha dolduruyor. Bir daha gidiyor ayının yanına. Bir daha sıkıyor. Gene vuramıyor ayıyı. Ayı gene pompalıyor bunu. Gönderiyor. Bu iyice böyle namus yapıyor. Böyle şey yapıyor. Zoruna gidiyor. Gidiyor bir daha silahını dolduruyor. Bir daha gidiyor. Bir daha vuramıyor ayıyı. Sonra bir daha gidiyor silahını mermiler dolduruyor. Bir daha gidiyor. Bir daha vuramıyor. Neyse ayı buna diyor ki bence diyor sen avcı değilsin diyor. Sen ipnesin diyor. Yani bana diyor vurdurmaya geliyorum diyor. Böyle bir hikayeydi. Güzel komik bir hikaye. Gel geri zekalı gel. Niye ayıya öyle şey yaptı ki? Ayıyı güzel ciğerden de vurduk. Tek organını parçaladık. Silahımız duygundu, mermimiz duygundu. Çok düşük verdi vallahi. Gold'un üstü onu şey vermesi lazımdı. Niye öyle oldu anlamadım. Götümüzün korkusuna çantaya silah doldurdum. Birinci silahımız, ikinci silahımız, üçüncü tabancamız, dördüncü tabancamız. Bu var ya bu ayı devirir bu tabanca. Beşinci tabancamız. Bak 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 bak. Bu çiftemiz. Yok bu da tabancamız. Altıncı tabancamız. Bu çiftemiz ama mermisini almamışız. Bizim avcı hikayesine döndü. İpne büyük ihtimal. Tabanca. Diğer çifte nerede? Aa diğer çifte de burada. Oğlum bunlar mermisini almamışız biz. Neyse. Korkudan doldurdum silahı çantaya usta. Ne olur ne olmaz. Vahşi doğadayız. Çok yabani hayvan var. Bizi pompalamasınlar sonra. Aha. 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 Aşağıda bir ayı var. İki geyik var. Çok saçma abi, bu ayı vejeteryan mı? Bunlar bunun yanında nasıl duyuyor? Bunların bizim töremize göre bunların hakkı ölüm. Tamam mı? Böyle bir bu doğada böyle bir olay göremezsin yani. Ayının yanında renk geyikleri su içiyor. Böyle bir şey yok. Ayı otçul mu? Orada parçalamış. Yiyordu. Bunları şimdi parçalayacağım. Abiniz hakkını verecek. Aha. Dilki varmış, görmedik. Dilkiyi görseydik dilkiye vururduk.
Oo. Kardeş ne haber? Oğlum düş lan. Hey, hey. Rafık haber de verdin ama bak şunlar da kaçtı senin yüzüne. Oğlum yapma etme kurban olduğumla. Rafık Allah razı olsun uyardın gene ki yoksa arkadan götümüzden boynuzu yiyorduk. Şunları da kaçırdık. Allah kahretsin. Aa, bu tarafa geliyor salaklar, dur. Rafık çök, Rafık çök, Rafık çök, Rafık çök. Rafık çök. Rafık çök. Bunların pilavını pişireceğim şimdi. Rafık çök. Bak şu dört seviye, şu çok iyi. Şu çok iyi, şu çok iyi, şu çok iyi. Şaka şaka şaka. Nerede o? Ada burada. Şimdi bak arkadaşlar, hareket halindeyken atacağım. Bak nasıl bir avcı. Görün şimdi. Ha? Baba gitti. Gitti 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 gitti. Allah rahmet eylesin. Gitti. Yat oğlum, yat oğlum. Boşuna gitme. Yat oğlum, yat oğlum. Bizi uğraştırma. Yattı baba. Yatırdım gene yatırdım oğlum. Nasıl bir ya keskin nişancıyım ya.
Yüz metre mi? Ben iki yüz attım komutanım.
Yağmurun yeli değdi. Usta, usta. Gel Rafık. Gel şöyle gir de senin bir resmini çekeyim. Nasıl resim çekiniyordu bunda da amına? Bilmiyorum ki. Hah. Rafık gel. Gir kadraja gir oğlum gir. Aslanım benim. Ha. Bir de şöyle çekeyim. Dur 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 dur. Ha. Dur Rafık. Hadi bakalım. Hayırlı uğurlu olsun aslan oğluma benim.